Şehrin islenir Elin bana bağlanır Utanış söylemez Git çekip sana yalvarır Taklidin bana Nasıl yakınken öyle Bu rüyadan biri Biri beni uyandırır Saatler geçmiyor rüzgar artık bitmiyor Bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor Ellerim üşüyor Fotoğraflar konuşmuyor bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor bir sahne konuşum Kıdı köyde buluşmuşum seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum bu dağlıklarları Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum bir daha hiç kalkmadım, sevmiydin. Affaldım, affaldım, denediğim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. Da sevgilim Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni komşuyum, en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan. Ben şimdi uzaklarda ah canım sevgilim. Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni. sana gelmedim İçimde kaybolan papatyalarda yaz Eski bir radyodan çabuk şarkı dinledim Hayatı kahrolan gibi yürürlü ayaklar altına Alınmış bir ipi